Arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek renk challenge yapıyoruz.
Challenge oynuyoruz.
İlk Rümeysa bu olacak.
Niye?
<laughs> Sen mi olayım ben mi? İlk önce be.
Tamam, ben ilk önce yapalım.
İlk önce Rümeysa olsun, sonra ben olacağım arkadaşlar. Ve rengimizi belirleyeceğiz. Mor olsun bence.
Mor.
Mor. Çünkü her taraf mor.
Diğerinde de mor. Ben de kendimi mor yapıp mı arayacağım?
Tamam. Evet.
Dur, karakterimi değiştireyim.
O zaman şu odaya geçelim yapalım. Çünkü bu oda boş gibi. Gel.
Dur bir dakika, geliyorum. Karakter yapacağım.
Evet arkadaşlar, karakterimizi yapmaya başlayalım. Biz Rümeysa da orada yapsın.
Kendi karakterimi yaptım.
Ya mor olacak. Mor karakter.
O olmaz mı?
Mor.
Ha, tamam.
Yoksa saklandığın yerden ben bulurum.
Aa.
Şimdi mor saç bulmamız çok zor. Ya da kolay.
<laughs>
Mor saç var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada neden uzun zamandır video çekemiyorum? Onun cevabını Rümeysa versin. Evet.
Sen ver, senin videon.
Arkadaşlar çünkü sınavlar var. Bıktık artık.
Yarın matematik var.
Yarın matematik sınavı var.
İkinci sınav haftası.
Aynen.
Türkçeden Medine 100 aldı. Ben 95 aldım. Bir soruyla kaçırdım.
Aynen.
Neyse gene iyi.
Şu mor saç yok mu ya?
Vallahi mor kıyafet de yok.
Mor yerine pembe yapalım. Mor yerine pembe yapalım.
Pembe yok.
Ana ben mor saç buldum ama çok kötü.
<laughs> O zaman pembe yapalım.
Blö. Tamam, pembe saç o.
Tamam, pembe olsun.
Saçımız pembe sadece. Üstümüz falan hep şey. Buradan şey ayarlayamıyor muyuz saçımızın rengini? Ha?
Kuaförde ayarlayabiliyoruz.
Kuaför nerede?
Götüreyim mi seni?
Bilmiyorum.
Götüreyim.
Tamam, bekleyin arkadaşlar.
Dur şunu.
Saçımızı seçelim. Tamam, benimki bu olsun. Karakterlerimizi yapalım, sonra Rümeysa bizi kuaföre götürsün değil mi?
Evet. Özel arabamla götüreceğim.
Arkadaşlar takipçimiz yok. O yüzden tek başımıza çekiyoruz. Değil mi Rümeysa?
Evet.
Takipçimiz yok.
Bir kere görmüştün ama takipçini.
Takipçimiz yok. Aynen. Bana diyor ki ben senin hayranınım. Hayranınım ben senin. Öyle diyorlar.
Evet.
Neyse ben üstümde yapayım arkadaşlar. Sonra size göstereceğim. Dur şunu mu taksam? Rümiş.
Ne?
Şunu mu taksam? Neyse arkadaşlar.
Olur.
Neyi taksam acaba? Evet arkadaşlar. Mor alt bulamadım. Buraya bakacağım. Rümeysa da susarsa tabii ki de. Var mı? Yok. Mor yok ya. Neden moru seçtiysem. Mor yok. Şunu alalım. Mor.
Pembe ya.
Buldum.
Ben yaptım. <laughs> Güzel mi?
Bir şey olur mu? Ne?
Güzel mi?
Aha buldum.
Yoksa kötü mü?
İyi iyi. Ben de arkadaşlar Allah ne verdiyse onu yaptım.
Tamam.
Hadi kuaföre götür beni.
Brr.
Kuaföre götür.
Medine değişik oldu ama neyse.
Kuaföre götür olsun mor.
Gel.
Geliyorum. Ben de sanki görmüştüm ama sanki buralarda bir yerlerde. Evet, nerede?
Dur.
Nerede?
Dur orada değil. Seni götüreceğim.
Tamam. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Şöyle tut. Aynen. Hadi gidelim.
Rümeysa'ya da bu şeyden çıkmış.
<laughs> Evet arabada.
Dur bir Rümeysa. Şurada şey yıldız şey oyuncuların yazıyor. YouTuber'lar falan da var acaba ben
Kübra Nisa var mıdır? Dur ben bir bakacağım.
bilmiyorum.
Aa.
Evet arkadaşlar bu kim be?
Kübra Nisa.
Sen nereden tanıyorsun onu?
Sen de biliyor musun?
Yo.
Bilmiyor muydun?
Yo. Canım ben sadece kendi YouTube kanalımdaki videoları izliyorum.
Bre.
Ne? Niye şaşırıyorsun? Sen izlemiyor musun yoksa? Üf, neyse hadi gel.
Dur geliyorum. Arabamı bindireceğim seni. Dur.
Tamam bekle. Evet Rümeysa'cığım götürebilirsin. Evet hadi. Arkadaşlar Rümeysa bazenleri böyle konuşmuyor çünkü telefonunun yankılanıyor. Telefonlar değil mi? Bak yine gelmedi.
Normalde de konuşmuyorum.
Üf, ama konuş yani. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar götürüyor.
Durun. Ben nereden kısa yoldan gideceğimizi de biliyorum. Evet.
Az önce oradaydık ya Rümeysa.
Yo değildik.
Oradaydık, buradaydık az önce.
Burada var. Burada var ama.
Rümeysa az önce buradaydık ya.
Ama burada var kuaför.
Arkadaşlar az önce burada değil miydik? Neden uzatıyorsun?
Evet çiçek.
Saç rengi. Heh, buradaymış.
Hangi renk yapacağım?
Evet tamam. O bu pembe oldu, olmaz.
Aa ben de saçımı pembe yapacağım.
Ben mor yapacağım.
Mor. Tamam. Evet arkadaşlar ben üstümü hiç beğenmedim.
Ben bu renk yaptım ama.
Ve
belli oluyor mu bilmiyorum. Beyaz gibi gözüküyor olabilir.
başka. Evet beyaz gibi.
Ama pudra pembesi böyle açık bir renk. Çok açık bir pembe.
Ben arkadaşlar üstümü değiştireceğim vallahi. Poh gibi oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu yani arkadaşlar.
Ben kendime tırnak yapacağım.
Yap. Tırnak yapılıyor mu?
Şöyle. Yok hayır. <laughs> Oje süreceğim, bir şeyler yapacağım.
Ha,
Ama oje de sürünmüyor.
biliyorum.
Ama Brookhaven'dan daha da iyi yani bu oyun. En azından bazı şeyler var.
Aynen. Karıştırma Brookhaven'ı şimdi.
<laughs>
Evet arkadaşlar ben üstümü hiç beğenmedim. Bu arada. Arkadaşlar az önce ekranıma bir şey geldi. Onun için çok özür dilerim. Ya mor bir şey yok ki ya. Nasıl bulabilirim ben? Mor hiçbir şey yok değil mi Rümeysa?
Var.
Yok.
Kanat var.
Ama üst yok diyorum ben.
Yoksa yok. Ben ne bileyim.
Evet arkadaşlar.
Sen de ikide bir evet.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz aynı yere. Gel Rümeysa.
Tamam geliyorum.
Evet. Şimdi Rümeysa sayacak. Gelerse tabii.
Geldim.
Hadi.
Burada bir yere mi saklanayım?
Hayır içeride.
Tamam ya.
Evet nereye yumacaksın biliyor musun? Buraya. Böyle yumacaksın. Bak böyle. Böyle Rümeysa.
Tamam o zaman. Geliyorum.
Çünkü görürsün şey böyle sayarsan. Göster bakayım.
Gösteriyorum. Ah, dur.
Bakayım.
Kamerayı da. Ah.
Sayıyorsun tamam.
Tamam başlıyorum.
Tamam kaça kadar? 2.20'ye kadar. Çünkü iki kişiyiz.
Bence 30 olsun. Hemen saklanamazsın öyle.
Tamam 30 olsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Tamamdır saklandım.
Tamam geliyorum. O sihirbazın orada mısın?
Ne?
İlk önce de <laughs> müdür diyorum ya. Burada
Hayır görecekti arkadaşlar.
yok.
Şuraya saklan. Boyumuzu küçültmek var değil mi? Ben boyumu küçülttüm.
Yok.
Ay inşallah bulamaz. Geliyor. Ah gidiyor. Gitti.
Merhaba.
Hayır.
<laughs> Ya bebek niye oldum ben ya?
<laughs> Sobe.
Neyse şimdi ben sayıyorum.
Sobeledim.
Tamam ben sayıyorum.
Dur bir dakika.
Ne oldu?
Arkamdaki şeyi gökkuşağını çıkardım. Ama bakma, göster. Bakma.
Tamam.
Bak göster. Tamam mı?
Evet arkadaşlar tamam sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, ooo.
Dur.
Tamam 40 olsun. 31, 32, 33, 34, 35.
Tamam tamam.
Tamam 35. Ama ebelemek olmasın bence ya. Bulalım.
Tamam, bulan şey olsun, tamam.
Bulalım öyle olsun.
Zaten sırayla olacak. Bulmamız yeterli.
Aynen. Aynen. Dışarı çıkmak yoktu değil mi? Dışarı çıkmadın.
Yok yok, dışarı çıkmadım.
Acaba buralara.
İçeride.
Küçüldün mü küçülmedin mi? Onu da.
Küçüldü.
Küçüldün. Saksıların orada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada da yok. Bakayım. Burada da yok. Acaba burada mı?
Neredeyim acaba? Bulamazsın.
Acaba nerede? Nasıl?
Çok zor bir yere saklandım.
Dışarı çık saklanmadın değil mi?
Yok asla.
Acaba bu kenara mı saklandı? Bulamadım ya.
Pas verebiliyorsun ha. Pas, pas, pas.
Tamam.
Pas vermedin değil mi şu an?
Hayır.
Tamam.
Lan bu nerede? Başka oda var mı? 3 odadan başka.
Yok.
Tamam. Nereye saklandı lan?
Pas mı vermedin?
Hayır vermedim. Kim dedi ya pas verdiğimi? Ay yanlışlıkla dışarı çıktım.
Aferin.
Nerede lan bu? Nereye saklandı? Ben de bebek olup arayacağım. Belki seni öyle bulurum.
<laughs>
Sen bebek oldun mu?
Pas verebilirsin.
Yok vermeyeceğim. Arayacağım.
Tamam ara.
Acaba nerede?
Burada değil.
Değil.
Da da değil. Sen beni hiç gördün mü odadan çıktığımı? Odaya girip de çıktığımı?
Neydi?
Bu oyunda.
Ben sayarken mi?
Hayır, ben sayarken.
Bilmem.
Hiç görmedin mi?
Çünkü direkt bir yere saklandım.
Hayır, beni görüyor musun ben seni ararken?
Ne yapacaksın?
Yo, bir şey değil.
Demeyeceğim geldi filan he.
Ben burada da yok. Bu odadan iyice emin olacağım, sonra diğer odaları da gezeceğim. Ay. Aa. Nerede lan bu? Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazın. Acaba ben mi göremiyorum? Burada çiçek olup mu şey yaptım? Sıra bu odada. Bu odayı da iyice arayacağım. Fal bakmak. Fal bakmak.
Sen de bebek gibi bakıyorsun değil mi? Bebeksin.
Hı hı.
Bakayım mı? Bebek halini.
Ne? Şurada kitaplar var. Onların içinde misin? Bakamıyorum da içine.
Demiyorum.
Ya bakamıyorum içine.
Kitabın içinde miyim mesela?
Şunların. Ha?
Yok canım. Nasıl kitabın içinde olayım? Bir dakika, sen neredesin?
Bence o.
Göstersene.
Şu odada, koltuklu odada. Yakın mıyım?
Ben göremiyorum. Şu an göremedim ama.
Arıyoruz. Neden bakamıyorum ya? Şöyle emin olmuyor ki. Eğilemiyorum. Boyumu küçültüp bakayım. Küçük yapıyorum.
Zaten sen bebek boyunda değil miydin?
Hayır.
Az önce demiştin evet.
Ya kitapların içine girmek için boyumu büyüttüm ama olmuyor. Arkadaşlar neden kitapların içine bakamıyorum?
Kitapların içinde değilim çünkü.
Ama ben bakacağım.
Bak. Ben bir bakacağım sen orada odadasın diye.
Ama hareket etmek yok. Bu odadayım.
Bebek boyuyla geziyorsun. Bir dakika, o oda neresi? Bir bakabilir miyim?
Bu.
Kitapların içinde yok.
Emin misin, beni kandırmıyorsun değil mi?
Aha. Yok ya.
Şunu?
Vallahi kaldırmıyorum.
Bunu?
Sen ara.
Bunu?
Zaten içinden geçiyorsun.
Yamal nasıl göreyim ben?
Ben ne bileyim o zaman. Söylemem saklandığım yere.
Bunun üstünde misin? Tahmin edeyim bunlara mı girdin? Açılıyor mu bunlar?
Açılmıyorlar galiba. Galiba açılmıyorlar. Uy.
Arkadaşlar nasıl bulamadım ya? Kesin bu odada var ya, şüphelendim ben.
Yok ya. <laughs> Bilmiyorum ben.
Kesin bu odada.
Belki oradayım, belki değilim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Dur bir ya. Bulacağım.
Şarjım 15 oldu Medine. Şarj saatini bana ver.
Buradasın kesin.
Yok ya.
O zaman nerede ya bu?
Bilemezsin. Dur yanına geleyim.
Sırada bu oda var.
Şarj süreye saydın değil mi?
Evet.
Hı, biliyorum zaten.
Burada pes diyorum. Neredesin? Çık ortaya.
Dur ama gözlerini kapat. Saklandığım yer özel.
Tamam. Ama nerede olacağını şey bilmiyorum ki.
Ha, oraya şart. Bilmiyorsun işte.
Ya merak ediyorum. Merakımı şey yapıyorsun.
Tamam, ben de çıkmıyorum. <laughs> Tamam o zaman.
Arkadaşlar ben pas diyorum. Rümeysa ortaya çıkacak şimdi. Nerede?
Çıkayım mı?
Çık.
Ama yerim özeldi ama neyse. Çıkayım mı?
Ya çık.
Ama çıkmak da istemiyorum aslında. Güzel bir yer.
Hadi. Fare yeri var değil mi? Oraya girdin.
Yani.
Arkadaşlar şimdi Rümeysa sayıyor. O görecek, ben çok iyi yere sayacağım. Saklanacağım. Bana da 35 saniye sayacaksın. Bana ne?
Tamam.
Ama yavaş yavaş benim gibi.
Bak. Ya Medine bir dakika, benim şeyim emekleme oldu. Nasıl düzelteceğim?
Aa, buradan düzelsin.
Karakterim öyle olursa. Hı.
Hadi. Bakma, göster bana ekranını.
Tamam. Dur tamam. Heh.
Tamam.
Dur yerime geçeyim.
Yavaş yavaş bak şöyle 1, 2, 3.
Bir. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
Aha, öyle. Hadi başla.
Ay tamam başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 geliyor.
Ya ama saklanmadım. Saklanmadım. 10 saniye daha say.
35, 36, 37, 38, 39, 40.
Saklanamadım ki.
Medine sen de bir yere saklanamadın ha.
Evet arkadaşlar saklandım.
Sayacaksın ha. Tamam mı, ben de o kadar saklanıyorum. Geliyorum. Bir dakika, karakterimi pink yapayım bir. Tamam. 2 dakika yapma. Tamam, geliyorum.
Gel.
Bu arada sen de 70'e kadar sayacaksın.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Galiba buradaki dolaplara saklan.
Dolapları girilmiyor ki zaten.
Girilmiyor mu?
Girilmiyor.
Bence ben açarım.
Asla bulamazsın. Asla.
<laughs>
İmkansız. Aa, bulamıyor.
Dur bir dakika.
Sana bir ipucu vereyim mi?
Ver.
Kitaplı olan odada.
Zaten kitapları arıyordum.
O kitaplı değil. İlk baş geldiğin var ya, ilk baştaki geldiğin. Soba var falan, o odadayım.
Zaten ilk başta oraya baktım geldim. Görmüşsündür beni. Bak yalan söyleme.
<laughs> Zıpladım hatta, nasıl görmedin? Görmedin mi?
Dur bir dakika. <laughs> Heh, tamam.
Zıpladım hatta, görecek diye hemen girdim yerime.
Ah, gördüm.
Hani neredeyim?
Kitabın içindesin. Şu şey var ya büyük. O mu? Onun içinde misin? Gördüm.
Peki nedeni ne? Nasıl buldun?
Kameramı şöyle yaptım. Bak Medine.
Bakayım. Hani görünmüyor ki.
Heh.
Evet.
Hadi şarjım 5, sen de kaç saattir çıkarmıyorsun.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Aynen.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.